Merhaba arkadaşlar. Anadolu Selçuklu Devleti hakkında haberleri duymuşsunuzdur. Peki, tarihleri hakkında gerçekten ne kadar bilgi sahibisiniz? Gelin bu gizemi birlikte çözelim. Anadolu Selçuklu Devleti, Rum Sultanlığı olarak da bilinir, birinci yüzyılda güçlenen bir Ortaçağ Türk devletiydi. Orta Doğu ve Anadolu tarihinin önemli bir bölümünü oluşturdular. Bizans İmparatorluğu ve Osmanlı İmparatorluğu arasında bir köprü görevi gördüler. Kutalmışoğlu Süleyman tarafından kurulan Selçuklular, başkentlerini Konya'ya taşıyarak burayı canlı bir kültür ve siyaset merkezine dönüştürdüler. Fars sanatını, mimarisini ve kültürünü tanıtarak kalıcı bir miras bıraktılar. Ancak on üçüncü yüzyılın sonlarına doğru iç çekişmeler ve dış baskılar nedeniyle gerilemeye başladılar. Fakat onların etkisi, Türkiye'nin zengin mirasının içinde bugün bile görülebilir. Bu yüzden bir dahaki sefere Anadolu'yu düşündüğünüzde, güçlü Selçukluları hatırlayın.